Hep birlikte söyleyeceğiz ve flashlarımıza eşlik edeceğiz, tamam mı? Yes. İnsan öyle boş bir eve ait hisseder mi? Aklım dolu, kalbim alacaklı şişe gibi. İzlerim düşünmeden yakardım eskileri. Bir sana kıyamam. Gel geç aklım sakladı tutuşan gözlerini. En derin sırrını vermeyen bir çocuk gibi. Ellerin elime değdi o günden beri. Bir sana kıyamam. Yaktım ve yıktım, çektim ve çıktım. Sana yenildi tüm hücrelerim. Sevdim, sevildim ama en çok senindim. Sana yazıldı tüm cümlelerim. Hep yaktım ve yıktım, çektim ve çıktım. Sana yenildi tüm hücrelerim. Sevdim, sevildim ama en çok senindim. Sana yazıldı tüm cümlelerim. Güneş kıskanır saçlarının her telini, ışığı yansımış elleri ısıttı beni. Gökler ağlayıp üşütmesinler sevgilimi. Bir sana kıyamam. Bugün bir şarkı yazdı ellerim, kafam zarar gözlerim. Sarılır sana teker teker bu sözleri. Hep yaktım ve yıktım, çektim ve çıktım. Sana yenildi tüm hücrelerim. Sevdim, sevildim ama en çok senindim. Sana yazıldı tüm cümlelerim. Hep yaktım ve yıktım, çektim ve çıktım. Sana yenildi tüm hücrelerim. Sevdim, sevildim ama en çok senindim. Sana yazıldı tüm cümlelerim.
Harikasınız. Son bir kez hep birlikte söylemek istiyorum. Seyirci ışığı alabilir miyim? Herkesi bir göreyim. Ay kimmiş bu yakışıklılar? <laughs> Kimmiş bu güzellikler? Size döndüreceğim, birlikte söyleyeceğiz, tamam mı? Kendime anı bu arada, bir yerde paylaşacağım. <clears throat> Hep yaktım ve yıktım.
Çektim ve çıktım.
Bir sana yenildi tüm hücrelerim.
Sevdim, sevildim
ama en çok senindim. Bir sana yazıldı tüm cümlelerim.
Yaktım ve yıktım, çektim ve çıktım. Bir sana yenildi tüm hücrelerim.
Sevdim, sevildim ama en çok senindim. Bir sana yazıldı tüm cümlelerim. Allah'ım yiyeceğim. Harikasınız. Şimdi size yeni şarkımı söyleyeceğim ama ondan önce.